Çok evet. Güzel kaynatıyorduk burada sevgili izleyiciler.
Evet, çok güzeldi o.
Şu masada konuşulanları bir gün ayrı
Ah.
Sen en çok, sen en çok neye takıldın bu haberler
program yapacağız.
Ah benimkileri, benimkileri rejiden duyuyorlar yukarıda.
arasında?
Duyuyorlar, kayda aldılar, merak etme, yarın yayınlayacağız.
<laughs> Yayınlayın. <laughs>
Neye takıldın bu magazin turunda en çok?
Çok güzeldi e, o, o ses.
Melike, Melike Şahin.
Ay, tabii çok Avrupa'yı çok güzeldi orada. O çok harikaydı.
Evet.
Onu çok beğendim.
Ebru Gündeş de bayılmış onun yorumuna.
Çok harikaydı, evet, çok güzeldi.
Yorumunu da sevdin mi? Sadece fizik değil.
Yo, yani yorum olarak da duygu katmaya çalışmış, güzel sesi o kadar o kadar olmuş. Güzel olmuş. Yani hani, hani tamam ses kalitesi müzikal anlamda bir şey beklemiyorum.
Verdi cevabı değil mi? O kadar katmaya çalışmış.
Ama yapması, onu o şekilde göstermesi bile harika bir şey yani. Cesaret.
Sen söylüyor musun bu şarkıyı? Repertuarında var mı?
Yok, hiç yok.
Ha yok.
Peki burada alsan repertuara? Ha, biz ona antidepresanı söylettireceğiz.
Antidepresan oku. Ama bunu da okuyabilir.
Evet.
Biliyorsun değil mi?
Antidepresanın
Hayır şeyi biliyor musun peki? Ebru Gündeş'in bu şarkısını biliyor musun? Birkaç gün içinde
birkaç gün içinde dön ne olur. Yalnız değilsin, yanındayım.
bıraktığın gibi buradayım.
Bıraktığın gibi buradayım. Tut elimi tut yanındayım. Yok, hiç okuduğum şarkı değil yani.
Güzel söylüyorsun da surat ifaden başka bir şey söylüyor. Acı çekiyorsun. <laughs>
Benimki böyle ama. Evet, benimki hep böyle.
Sesine kaptırdım da surat ifadene kaptıramadım. Kusura bakma.
Çünkü şarkının sözlerini bilmiyor. O yüzden.
Evet, bilmediğim zaman böyle oluyor şarkı sözünde takıldığım zaman.
Karıştı.
Peki şimdi bir haber ve sana da soracağız, hazırlan. Uraz Kaygılaroğlu'nun ardından siyah oje modasına Kenan Doğulu da katıldı. Popçu G Q dergisinin kapak çekimlerinde alyans parmağına siyah oje sürerek poz verdi. Uraz Kaygılaroğlu başlatmıştı. Daha önce birkaç pop yıldızında da vardı. Ee, Uraz kendisini bu konuda eleştirenlere iş hayatımda bugüne kadar tırnaklarımla kazıya kazıya buralara geldim. O yüzden onları ne şekilde ne renkte kullanacağıma da ben karar vereceğim. Hadi işiniz gücünüz rast gitsin demişti soran muhabirlere. Ne diyorsun erkekte oje?
Ben yakıştığını düşünmüyorum. Kesinlikle. Yani erkeğe oje o şekilde çok hoş olacağını düşünmüyorum. Ben bir şahsi düşüncem. Yani o beğenmiş, sürmüş. Yani ne alaka yani, ne mana o, ne, ne oluyor yani?
Bir anlam yüklüyorlar muhakkak.
Yani bayanlara özel bir şey olduğunu düşünüyorum yani.
Şimdi evden çıkıyorsunuz, bir davete gideceksin.
Haydi ben
Sevgilinle, sen bir tarafta ojeni sürüyorsun. Sevgilin de diğer tarafta ojesini sürüyor.
döverim onu herhalde ortaya çıkana kadar.
Ciddi misin?
<laughs> Ne yapıyorsun sen derim o zaman yani, olmaz.
Siyah oje sürüyor.
Yani ne anlamı mı var? Onun özel bir anlamı mı var acaba? Bir subliminal mesaj mı? Bir anlamı mı var bilmiyorum.
Peki bir anlam yükledi diyelim ki bir şeyi protesto için dedi. Sen tamam diyecek misin ona?
Hayır demem.
Hı.
Kesinlikle. Ben sevmem. Öyle e, oje süren erkek, kaşını alan erkek. Yani, yani erkek arkadaşımın kaşlarını alması, oje sürmesi falan filan. Bunlar hoş, hiç hoş karşılamam. Doğal olmasından yanayım yani. Erkeğin doğallığından yanayım yani.
Tek parmağı ojenin, ojenin de şöyle bir anlamı var.
Erkek erkek gibi, kadın kadın gibi aynen.
Yanlışsam tabii düzeltin. iki bin on altı yılında böyle bir akım başlamıştı. Ee, Hollywood'da erkek starlar arasında da başlamıştı.
Cinsel istismar mağduru küçük bir kızın sesini duyurabilmek için, ona destek olmak için öyle bir akım
Cinsiyet. Hı hı, doğru.
İşte anlamım var diyorum işte onun özelliği.
başlamıştı. Tek ojenin, tek parmağı ojenin.
Ha o zaman o zaman okey.
Ojeli erkekler akımıydı.
Okey, onda bir şey yok tek parmakla ama o hepsini sürmüş komple yani.
Evet, Uraz hepsini sürmüş.
O biraz abartmış galiba.
Uraz zaten açıklama da yapmıştı sonrasında.
Ama açıklamasında şöyle bir şey var. İş hayatımda bugüne kadar tırnaklarımla kazıya kazıya geldim. Ne şekilde, ne renkte kullanacağıma ben karar vereceğim. Muhabir arkadaşlarımız sorarken yargılamadı ki onu, niye sürüyorsun kardeşim sürme diye. Anlamı nedir diye sordular. Tırnaklarınla gelmenin e, karar ver, insanların kararlarına karışmıyoruz.
İşte biz de merak
Sadece merak edip bir anlamı var mı diye soruyoruz. Çocuklar da o sebeple sordu. Yani.
Evet, müzik dinleme platformunda efendim elli altı milyon kez izlen, dinlenerek rekor kıran antidepresanı bu kez Seçil Gür ve Berdan Mardini işte böyle yorumladı, izleyelim.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Gitme buradan.
Ve farklı bir yorum getirdin.
Enteresan, enteresan bir yorum oldu.
Arabesk yorum oldu sende de güçlü sesinle.
Evet, ilk defa söyledim onu.
Ama kusura bakmasın Berdan Mardini ile, Berdan Mardini ile Seçil Gür'e buradan selam olsun.
Ah, çok iyi oldu. Geldi, güzel oldu.
Aynen, Berdan'a buradan selamlarımı gönderiyorum.
Yok.
Canım arkadaşım, seni çok seviyorum. Survivor'dasın biliyorum.
Başarılar diliyoruz sana burada.
Evet.
Benim her Survivor, Survivor'da bir tane favori yarışmacım vardı. Nagihan'dı geçen seferkinde, biliyorsunuz kızlar zaten.
Evet.
Şimdi Berdan Mardini, bütün destekler, bütün her şey, oylar, her şey Berdan'a gidecek.
S M S'ler ona gidecek.
Belki, belki adada daha güzel söyler ama arabanın içinde olmamış yani.
Çok meraklıyım. Ya evet. Aslında ben Survivor'da çok güzel olurum da.
Aa, evet.
Evet.
Aslında olurum da. Şimdi ben işitme cihazları kullanıyorum ya iki tane burada.
Hı hı.
Su, su oyunları falan var ya, onlar da bunları çıkartırsam sıkıntı, hep öyle düşün.
Ha, doğru. Evet. Hiç duymuyorsun değil mi o zaman?
Evet, yani hep öyle düşün. O zaman hiç duymadığım için ben bunları çıkarttığım zaman komut verecek, yayın, yani oyuna gireceğim, parkurları şeyleri karıştırırım ben.
Evet, doğru.
Yani çok uğraşırlar benimle. Hani bana Mustafa Topaloğlu gibi ağacın tepesinde böyle bir yer yapsınlar. <laughs> Ben oradan bütün yarış adayı komple yarışmacıların içinde çok güzel olur yani.
Evet. Seçil Gür'de
Survivor adasını karıştıran ben.
<laughs> karıştıracağın kesin.
Ne kadar zamandır takıyorsun?
Ya ben yüzme bilmediğim halde Wipeout'a gittim ya. Wipeout'ta gittim Arjantin'e, Buenos Aires'e.
Ee,
Ee?
Türkiye Yunanistan'dan onar tane ünlü. Bir tanesi de benim Türkiye'den. Türkiye Yunanistan.
Ee?
Wipeout.
Hı.
Şimdi bana telefon açtı, gelir misin? Mehtap gelir mi? Ben Arjantin'de, Buenos Aires'te uçaktan indikten sonra yüzmeyle alakalı olduğunu anladım yarışmanın girdiğim.
ciddi misin?
İndikten sonra.
Söylemediler de sana.
Ondan sonra gittik. Abi dedim, ben dedim hani yüzme falan bilmiyorum dedim. Ya Mehtap ne adamsın sen diyor bana ya. Gülmekten ölüyorlar. Tamam dedi, bana can yeleğini giydiriyorlar tamam mı? Ben oradan atlayacak gibi oluyorum oradan. Bir atlıyorum. İkincisinde kaçmaya kalktım kızlar. Gerçekten kaçmaya kalktım. O kadar korktum ki çok yüksek gibi geldi bana bir anda. Hani yüzme bilmiyorum ya, kulaklıkları da çıkarttım.
Ee? Ha?
Meksikalıların şeyine gitmişim ben orada. Arka tarafta çekiyorlarmış. <laughs> Çekiyorlar.
Onların tarafında yarışıyorsun.
Kaçtım ormanın içinde iki tane güvenlik peşimde, artık Allah ne verdiyse. <laughs> Meksikalıkine gitmişim ki bizimkinden beter. Neler yapıyorlar orada bir görsen.
Pişman oldular seni çağırdıklarına.
Allah'ım dedim ben neler, kimin dedim ahı ben niye geldim dedim ki. Ama çok güzel bir, yine olsa yine giderim ama yüzme yüzmem yani, ama şeyle atlayabilirim.
Sonra yüzmeyi öğrenmedin mi?
Aa yok, aşağıda e, can kurtaranlar var sürekli, ben hep e, can yeleğiyle atlıyorum sanki şeyim. <laughs> Buenos Aires'in şeyiyim yani, kraliçesi falan, prensesi, atlayacağım aşağıya. Gülmekten ölürsün.
Mehtap, kulağında problem olduğunu kaç yaşında anladın?
Ya bir tanesi çocukluktan beri vardı, bir diğeri de yüksek sesten olmuştu. Yani on beş on altı senedir kulaklık cihaz kullanıyorum.
Nasıl oldu?
Ama bunlar olmazsa hiçbir şey duymuyorum, o da var.
Hani işte onu söyleyeceğim. Ne zaman nasıl anladın?
Ee, sinemada anladım. Sinemaya gittiğimde e, ses az geliyor sürekli.
Evet.
Arabada mesela araba, araç kullanırken Bluetooth kulaklığında mesela e, ses gelmiyor. Bluetooth kulaklık aldım yeni.
Evet.
Götür çalışmıyor dedim. Adama geri kafasından <laughs> dedim ki al bunu dedim, sen bana bozuk vermişsin abi dedim ya. Düzgün bir tane ver, çalışmıyor dedim.
Evet.
Ya dedi ki <laughs> Mehtap dedi çalışıyor, senin kulaklıkla, kulaklarında mı bir sıkıntı var acaba dedi. Ölçüm yaptır dedi. Kafamda bir ışık yandı. Dınk, hemen arkadaşım beni dedi ki doğru söylüyor olabilir Mehtap, var bir sıkıntı. Sen çok bağırarak konuşuyorsun.
Hmm.
Hmm.
Gittik. Gittiğimde gerçeklerle yüzleştim orada. Ben hiç duymuyormuşum, öyle yaşıyormuşum <laughs> yıllardır. Ama o da güzel. Bazı şeylerin çoğunu duymamam güzel yani.
Hayır, duymadan söylemek de zor aslında, değil mi?
Evet.
E, tabii ki daha bir farklı geliyor yani, ritimler, her şey daha farklı
Evet.
Peki
geliyor.
Evet.
kulaklıkla söylerken, dinlerken başka mı acaba şey yapıyorsa, etkiliyor mu?
Yo, bu aynı sizin duyduğunuz sistem gibi duyuyor ama ben tabii daha böyle bir mikrofondan konuşuyormuşum. Sizin sesiniz bana hep mikrofonda geliyor. Yani ben yedi yirmi dört mikrofonda konuşuyorum sürekli yani. Mikrofon.
Hmm.
Bu.
Evet.